Merhaba çocuklar, ben Soner, Şema Medya Grup'tan. Bugün size İsa'nın sevgi öykülerinden Cennete Çıkan Dev Merdiven isimli öyküyü sevinçle okumak istiyorum. Nuh ve ailesi ülkede yaşadı. Çocuklarının çocukları oldu, onların da daha fazla çocuğu oldu, onların daha da fazla çocuğu oldu. Sanırım ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Ta ki dünyada birçok insan olana kadar bu devam etti. O dönemde herkes aynı dili konuşuyordu. Bu yüzden kimsenin Almanca, Japonca ya da onun gibi farklı dilleri öğrenmesi gerekmiyordu. Birisi merhaba dediğinde herkes onun ne dediğini anlıyordu. Bir gün herkes bir araya gelmiş konuşurken akıllarına bir fikir geldi. Kendimize çok güzel, kocaman bir kent yapalım dediler. Orası bizim evimiz olur. Sonsuza dek güvende oluruz. Sonra akıllarına bir fikir daha geldi. Bir de upuzun bir kule yapalım. Ta cennete kadar ulaşsın. Evet diye kabul etti hepsi. Oraya çıkınca aşağıdakilere sesleniriz. Bize bakın deriz ve herkes yukarıya baktığında bizi görür. Böylece biz de insanlara yukarıdan baktığımızda ne kadar önemli olduğumuzu hissederiz. Tanrı gibi oluruz. Hem ünlü, hem güvende, hem de mutlu oluruz. Böylece her istediğimiz şey gerçekleşir. Hemen işe koyuldular. Bir bir tuğlaları yerleştirdiler. Kule uzadı da uzadı, kentin üstüne çıktı, gökyüzüne kadar ulaştı. Yukarıya kadar çıkabilmek için merdivenler inşa ettiler. Sanki cennete çıkan dev bir merdiven gibiydi. Bakın diye bağırdılar. En büyük biziz. Kendi ellerimizle ne güzel şeyler başarıyoruz. Kendileriyle bayağı bir gururlandılar.
Ne var ki bu Tanrı'nın pek hoşuna gitmedi. Tanrı onların ne yapmaya çalıştığını anlamıştı. Onsuz yaşamaya çalışıyorlardı. Ama Tanrı bunun onları mutlu ya da güvenli hale getiremeyeceğini biliyordu. Bu şekilde devam ederlerse ancak kendilerini yok edeceklerdi. Tanrı onları buna izin vermeyecek kadar çok seviyordu. Bu yüzden onların planlarına bir son verdi. Bir sabah her zamanki gibi işe gittiler. Ama her şey farklıydı. Kelimeler, yani garipti, değişikti, yeniydi. Ne oldu biliyor musunuz? Tanrı hepsine farklı bir dil vermişti. Artık kimse kimseyi anlamıyordu. Birisi nasılsın dediğinde diğeri sen çirkinsin dediğini zannediyordu ve sonuç hiç de komik değildi. Belki birisi bugün hava ne güzel gibi hoş bir şey söylemişken diğeri öf sus artık çok sıkıcısın dediğini zannettiği için ona bir yumruk atıyordu. Ortalık iyice karışmıştı. Doğru anlayıp anlamadığından emin olmak için efendim bile diyemiyorlardı. Çünkü kimse o kelimeyi de anlamıyordu. Tahmin edeceğin gibi bundan sonra birlikte çalışmak mümkün olmadı. İnsanlar devamlı tartışıp kavga ederek kargaşalara giriyorlar ve gittikçe sinirleniyorlardı. Sonunda hepsi kulelerini yapmaya devam edemeyecek kadar öfkeli bir hale geldiler ve kulenin yapımını durdurmak zorunda kaldılar. Bundan sonra insanlar yeryüzünün her tarafına dağıldı. Ve işte bu yüzden dünyada bu kadar çok dil var. Görüyorsun, Tanrı biliyordu ki insanlar ne kadar yükseğe uzanırsa uzansın, ne kadar çabalarsa çabalasın, kendi güçleriyle cennete gidemeyeceklerdi. İnsanların bir merdivene değil, bir kurtarıcıya ihtiyaçları vardı. Cennete dönüş yolu bir merdiven değil, bir kişiydi. İnsanların cennete uzanması mümkün değildi. İşte bu yüzden cennetin onlara uzanması gerekiyordu. Ve bir gün bu gerçekleşecekti.
Evet, şimdi yatmak üzereyiz ve kurabiyemizden hepinizin kurabiyesi hazırdır. Bu süreç içinde bol bol kurabiyeler yeriz, hazırlarız, keyiflidir. Kurabiyemizden yiyelim bir parça ve sütümüzü içelim. Ondan sonra sizin için dua edeceğim ve huzur içinde, Tanrı'nın önünde uyuyabiliriz. Evet Tanrım, çocuklar senden gelen bir berekettir. Senden gelen bir armağandır. Rab, onların yüreği, onların ruhu sana yakındır. Onları bereketlemen için dua ediyorum. Rab, gerçekten bu göğe çıkan dev merdivenler öyküsünü unutmasınlar. Öykünün sonunda dediği gibi bizim bir merdivene ya da bizi Tanrı'ya götürdüğünü söyleyen insanların ortaya attığı başka bir şeye ihtiyacımız yok. Bizim yalnızca ve yalnızca bir kurtarıcıya, yani sana ihtiyacımız var Rab. Çocuklarımız seni yürekten tanısınlar diye dua ediyorum. Seninle birlikte yürüsünler diye dua ediyorum. Her birinin seninle özel bir ilişkisi olsun diye dua ediyorum. Rab, onlarla birlikte olduğunu, onları asla terk etmeyeceğini, onları asla bırakmayacağını ve onlarla birlikte yürüyeceğini, dünyanın sonuna dek onlarla birlikte olacağını onlara her zaman hissettir diye dua ediyorum. Ve onları sana teslim ediyorum. Esenlik içinde büyüsünler, esenlik içinde gelişsinler. İsa Mesih'in adıyla. Amin. Öyküyü dinlediğiniz için ve bana katıldığınız için teşekkür ederim. Tanrı sizi korusun ve kutsasın.